Bazı hikayeler vardır ki aklın sınırlarını zorlar. Bugün anlatacağımız olay doğaüstü varlıkların gerçekten var olabileceğine dair en sarsıcı kanıtlardan bir tanesi. Çünkü bazı izler zaman geçse de asla silinmez. Ben gazeteci yazar Mehtap Erel. Bu hafta size Issız Cuma Köyü'nde yaşanan yer değiştiren mezarları anlatacağım. Gelin size önce olayların geçtiği yerden bahsedeyim. Yenice Köyü'ndeyiz. Yenice Köyü, Çanakkale'nin Kaz Dağları'nın eteklerinde yemyeşil, pırıl pırıl çok güzel bir köy. Burada iki tane antik kent bulmuşlar. Bir tanesi Gümüşler Asartepe, diğeri Sofular Asartepe. Yenice Köyü'nde bu antik kentlere dair bir takım parçalar bulunuyor. Hatta burada bir etnografya müzesi açılıyor. Burada antik mezarlar bulunmuş, bir takım ritüellere ait bir takım eşyalar bulunmuş. Bunlar da etnografya müzesinde sergileniyor. Yani aslında sadece yeşilliğiyle, güzelliğiyle değil, aynı zamanda tarihiyle de var olmuş bir köyden bahsediyoruz. Yenice Köyü'nün olayı bundan ibaret değil. O kadar gizemli ve insanların ilgisini çeken bir yer ki ödüllü yönetmenimiz Nuri Bilge Ceylan, Mayıs Sıkıntısı, Kasaba ve Uzak filmlerini de Yenice Köyü'nde çekiyor. Şimdi size Yenice'nin Seyvan Köyü'nde yaşanan korku dolu olaylar nelerdir onları anlatalım. Ama önce Osman Nuri Paşa'yı tanıyalım. Osman Nuri Paşa Plevne Muharebelerinde kahraman olmuş bir paşa. Çok iyi bir savunma yaptığı için ikinci. Abdülhamit'in gözdesi. Hatta kendisine Gazi unvanı veriliyor. Osman Nuri Paşa'nın şöyle bir özelliği daha var. Kendisi dini bütün bir Osmanlı paşası. Vefatının ardından Fatih Camii'nin bahçesine defnedilmesini yine ikinci. Abdülhamit emrediyor. Hatta şu anda vefat ettiği nokta bir yatır yerine dönmüş vaziyette. Rivayet o ki Osman Nuri Paşa Seyvan Köyü'nde bulunduğu süre içerisinde ibadet edebilmek için kendisine bir cami yaptırıyor. Bu cami aslında ilk başlarda ıssız kalıyor. Çünkü Osman Nuri Paşa kendisi gidiyor, arada askerler gidiyor. Fakat e, zaman içerisinde burası kalabalıklaşıyor. İlk başta boş kaldığı dönemde ıssız cami adını alan bu cami zamanla insanların biraz da zannederim Osman Nuri Paşa'ya ayıp olmasın diye gidip gelmesiyle Issız Cuma Camii adını alıyor. Osman Nuri Paşa'nın yaptırdığı caminin bir özelliği var. Camide kubbe ve minare yok. Hani bildiğimiz bir düzeni vardır ya caminin, böyle kubbeli minareli. Öyle değil. Eski terk edilmiş bir köy evini andırıyor.
Şimdi gelelim burada yaşanan olaylara. Bundan tam elli iki yıl önce bu köye Hatice Erkek isimli bir kadın eşiyle beraber taşınıyor. Hatice esmer, boylu poslu, güzel, son derece sağlıklı bir kadın. Hamile kalıyor. Hamileliği de gayet sağlıklı geçiyor. Her şey yolunda gidiyor. Kocası çalışmak üzere Balıkesir'e gidiyor. Hatice hamileliğini köyde tek başına geçirmek durumunda kalıyor. Ama sıkıntı yok yani. Her şey yolunda bu aşamada. Köyün ebesi var, Zübeyde Hanım. Zübeyde Hanım bu köyde en başından beri ebelik yapan bir kadın. Son derece tecrübeli, yaşça herkesten ileri, neredeyse köyün yarısını o doğurtmuş yani. Dolayısıyla Hatice'nin doğumuna da Zübeyde Hanım girecek. Durum bundan ibaret, her şey yolunda gibi görünüyor değil mi? Ama hayır, maalesef öyle olmuyor. Hatice'nin sancıları başlıyor. Ebe Zübeyde koşarak Hatice'nin yanına gidiyor. Doğum son derece problemli oluyor. O güne kadar bir sürü doğuma girmiş olan Zübeyde Ebe hiçbir zaman zorlanmadığı kadar çok zorlanıyor. Sonra sağdan soldan insanlardan yaptığımız araştırmayla Zübeyde Ebe'nin şöyle dediğini öğreniyoruz. O gece eve bir kasvet çöktü. Gebe yatağı korkunç bir hal aldı. Sanki evin içi kararmış gibiydi. Elimden geldiğince sağlıklı bir şekilde bebeği doğurtmaya çalıştım. Düz gelen bebek ters döndü. Elimi içeri sokup bebeği döndürmeye çalıştım. Her şey içinden çıkılmaz bir hale alırken zorla bebeği doğurttum. O gece anne de, bebek de, ben de perişan olduk. Doğumun arkasından Zübeyde Ebe ilk önce anneyi bir kendi haline bırakıyor. Anne bebekle beraber, yani Hatice bebekle beraber evde kendi kendine kalıyor. Zübeyde Ebe daha önceki tecrübelerine göre aynı şekilde devam etmek istiyor. Gideyim geleyim, anneyi bir yoklayayım, bir bakayım her şey yolunda mı, annenin sütü geliyor mu? Fakat eve her gittiğinde geldiğinde Hatice de bir başka anormallikle karşılaşıyor. Hatice bildiğimiz o sağlıklı, güçlü, kuvvetli Hatice'den çok farklı. Gün geçtikçe kararıyor. Gün geçtikçe zayıflıyor, içine çöküyor. Hatta bir keresinde Zübeyde Ebe gittiğinde Hatice'yi evin içinde köşeye sinmiş, çocuk kucağında köşede yatarken buluyor. Çocuğuna sarılmış, ne Zübeyde Ebe'ye bakıyor ne merhaba diyor. Böyle içine kapanmış yaralı bir hayvan gibi köşede, evin köşesinde duruyor. Zübeyde Ebe yavaşça Hatice'ye yaklaşıyor. Bir şeylerin yolunda olmadığının farkında. Bir şekilde çocuğu Annenin elinden almak istiyor. Yani içgüdüleri çocuğu anneyle bırakmaması gerektiğini söylüyor. Çünkü kadın da bir şeyler normal değil, bir şeyler yolunda gitmiyor. Zübeyde Ebe Hatice'ye doğru yaklaştığında Hatice, o böyle içine doğru kapanmış durmuş olan Hatice birden Zübeyde Ebe'nin üzerine atılıyor. Onu yolduğu gibi bebeğini alıp tekrar köşeye gidiyor. Zübeyde Ebe panik içinde evden dışarı çıkıyor. Olaylar sadece bununla da kalmıyor. Hatice'nin evinden geceleri sabahlara kadar iniltiler, ağlamalar, çığlık sesleri geliyor. İnsanlar korktukları için gidip ne oluyor diye bakamıyorlar. Gitseler de zaten Hatice kapıyı açmıyor. Bir gece yine sabaha karşı bu gürültüler, bağırtılar, çığlıklar devam ederken birden her şey sessizleşiyor. Sesler kesiliyor. Sabah aydınlığıyla beraber köy halkı Hatice'nin evine gidiyor. Önce kapıyı çalıyorlar, ses yok. Derken içeriden bebeğin ağlama sesleri geliyor. Bebeğin ağlama sesi gelince köylü tabii kendini tutamıyor. Başta kadınlar olmak üzere bir şekilde kapıyı ittirip içeri giriyorlar. Ve içeri girdiklerinde gördükleri manzara karşısında şok oluyorlar. Eve giren kadınlar Hatice'nin cansız bedenini gözleri fal taşı gibi açılmış şekilde yerde buluyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki Hatice öldü, Ayşe bebeğe ne oldu? Durun anlatıyorum. Zübeyde Ebe Ayşe bebeği evini açıyor. Hemen Balıkesir'e babaya haber yolluyorlar. Annenin vefat ettiğini, bebeğin ebeyle beraber kaldığını söylüyorlar. Fakat daha küçük olduğu için bebek buna bir süt anne bulunması gerekiyor. O dönem köyde daha yeni doğum yapmış başka bir anne var. Emine Ungurlu. Emine anne bebeğe süt annelik yapmaya başlıyor. Olaylar bu koşullar altında olabileceği kadar yola giriyormuş gibi olsa da öyle olmuyor. Ayşe bebek gün geçtikçe kararmaya, küçülmeye başlıyor. Annesi hayattayken gayet sağlıklıymış gibi görünen bu bebek zaman ilerledikçe ufalıyor, ağlama krizleri başlıyor. Çok kısa bir zaman sonra yirmi gün gibi bebek de hayata gözlerini yumuyor. Baba köye geliyor. Defin işlemleri başlayacak. Aile büyükleri, baba toplanıyorlar. Hatice'nin mezarı daha yeni olduğu için, daha oturmadığı için bebeği anneyle beraber gömmeme kararı alıyorlar. Diyorlar ki yakında bir yere bebeği defnedelim. Zübeyde Ebe'nin içine bir şeyler sinmiyor. Diyor ki anne loğusayken öldü.
Bu bebek daha bir ayını doldurmadı. Anne ile bebeği bir arada gömmek, koyun koyuna gömmek en doğrusu diyor. Fakat kimseye laf dinletemiyor. Aile büyükleri ve baba anne ile bebeği tamam ayrı ayrı yerlere değil belki ama yan yana gömmeye karar veriyorlar. Ayşe bebeğin defin işlemlerinin olduğu gece belli bir saatten sonra, hatta söylenen o ki akşam ezanından sonra köyün içinde çığlıklar, bir erkek çığlığı duyulmaya başlıyor. Köy halkı bu Hatice'nin hamileliğinden itibaren başlayan bu tuhaf olaylardan tedirgin olduğu için evden dışarı çıkmaya cesaret edemiyor. Ama diyorlar ki herhalde yaylalarda bir yerlerde, yukarılarda, tepelerde çobanlara kurt daldı. Öyle bir çığlıklar, öyle bir yırtıcı sesler. Sabaha sabah ediyorlar. Yine sabahın ilk ışıklarıyla evden çıkıyorlar ve bir daha hiç kimse babadan haber alamıyor. O gece bir takım sesler duyuluyor ve baba ortadan kayboluyor. Birkaç gün sonra aile yakınları, aile büyükleri mezarları ziyarete gidiyor. Gittiklerinde gördükleri şey karşısında şok oluyorlar. Annenin ve bebeğin mezarı birleşmiş. Köy halkı, yani delilik herhalde bu. Çünkü bu olduğu zaman hani burada bir durmak gerekiyor değil mi? Yani bir şey olmuş, elleme, hani kurcalama, ama öyle yapmıyorlar. Diyorlar ki mezarlar birleşmiş, biz bunları ayıralım. Ve mezarları ayırıyorlar. Aradan biraz zaman geçiyor. Tekrar ziyarete gidiyorlar. Biraz da merak ediyorlar. Yani hani bu ayrılmıştı, bakalım ne olmuş diye bakmaya gidiyorlar. Ve gittiklerinde mezarların tekrar birleştiğini görüyorlar. Köy halkı inat ediyor. Diyorlar ki mezarları tekrar ayıracağız. Neden? Köyde köyün yaşlısı bir Bekir amca var. Bekir amca diyor ki bu böyle olmaz. Köyün gençleri bizimle eğleniyor. Biz bu mezarları tekrar ayıracağız. Çünkü Bekir amcanın işi gücü kalmadı. Mezarların ne olacağına karar verecek. Yani bırak sal sal ama nerede? Tekrar mezarları ayırıyorlar. O gece yine sabaha karşı köyde bir gürültüler, bir uğultular, bir bir şeyler. Millet tahmin ediyor ne olduğunu ama insanlar da biraz artık evden çıkmamayı öğrenmiş durumda. Sabaha karşı yine herkes evden çıkıyor. Bekir Bey ortada yok. Bundan sonraki dönemde tabii ister istemez köyde köyü cinler bastı, mezarları ayırmaya çalışanları cinler alıyor götürüyor gibi dedikodular başlıyor. Bu dedikodulardan köyün imamı rahatsız oluyor. Yani o da imam ya, hani olur mu öyle şey? Onun bu yani bu cinli minli kısımlar yayılmaya başlayınca diyor ki mezarları ayırıyoruz. Kendisi de geliyor. Kendisinin eşliğinde tekrar Hatice ile Ayşe bebeğin mezarlarını birbirinden ayırıyorlar. Hatta İmam biraz da sağlamcı davranıyor. Araya toprak döktürüyor. Bir daha birleşemesin diye.
O gece tekrar köyün içinde bir uğultu, bir gök gürültüsü, sanki böyle kışın ortasıymış gibi bir şimşekler, bir şeyler. O gecede hiç kimse evinden dışarı çıkmıyor. Ertesi sabah imam evinde kendini asmış şekilde bulunuyor. O akşamla ilgili bir tane hamile kadın var. O gece bu uğultuların, gök gürültülerinin duyulduğu saatlerde tamamen kapalı olan perdenin arasından gizlice sokağa bakıyor. Hani ne oluyor bir görmek istiyor. Uzun boylu, siyah saçlı, boylu poslu bir kadının imamın evinden köyün dışına doğru koşmakta olduğunu görüyor. Kadın gizlice pencereden bu koşan kadına bakıyor. Kadın sanki bu hamile anne adayının onu gözlediğini anlar gibi birden olduğu yerde duruyor. Sonrasında hamile anneden öğrendiklerimiz şöyle. Diyor ki, kadın olduğu yerde çakıldı kaldı. Arkasını döndü ve nerede olduğumu bilirmiş gibi gözümün içine pencereden direkt bana baktı. Ayakta dimdik duran kadın ellerinin üstüne yere düştü ve sanki dört ayağının üstüne koşuyormuş gibi bizim pencerenin önüne geldi. Ben olduğum yerden kıpırdayamadım, dondum kaldım. Siyah esmer saçlı, siyah kararmış kadın ellerini cama dayadı. Bana baktı, karnımdaki bebeğe baktı ve bana Hatice dedi. Bundan sonra uzunca bir süre Hatice'lerin evi boş kalıyor. Hiç kimse oraya taşınmıyor. Ta ki günlerden bir gün Emine Salı ve eşi köye yerleşinceye kadar. Emine Salı'nın eşi bu ev tutulmuyor diye, boş diye evin de hikayesini bilmeden bu evi kiralıyor, karısını buraya yerleştiriyor. Ve tıpkı Hatice'nin kocası gibi o da köyden dışarıya mevsimlik işçi olarak çalışmaya gidiyor. Kocası gittikten kısa bir süre sonra Emine hamile olduğunu fark ediyor. Bu aslında ilk başta Emine'yi mutlu eden, keyiflendiren bir haberken zaman içinde Emine içine kapanmaya, mutsuz bir görüntü çizmeye başlıyor. Sonra öğrendiğimiz şöyle, Emine yakınlarına sürekli olarak gördüğü kabuslardan bahsediyor. Diyor ki ben bir kabus görüyorum. Gece benim rüyamda her gece bir tane kadın, esmer, uzun boylu, güçlü kuvvetli, uzun boylu bir kadın bana geliyor, bana doğru koşuyor. Ben nereden baksan yedi sekiz aylık hamileyim, karnım kocaman. Karnımı yarıyor, bebeğimi alıyor. Bununla yatıyor bu kadıncağız, bununla kalkıyor. Herkese bunu anlattığını öğreniyoruz. Dolayısıyla hamileliğini son derece mutsuz, Son derece stresli geçiriyor. Emine'nin mutsuzluğu oturduğu evin eski sahipleriyle ilgili olanları öğrendikten sonra daha da artıyor. Kocasına diyor ki geldiğinde onu ziyarete, ya diyor biz buradan taşınalım, ben burada rahat edemiyorum, bak buradaki kadın daha önce başına bunlar bunlar gelmiş, ben burada oturmak istemiyorum, kötü rüyalar görüyorum. Fakat adamcağız da tabii diyor ki ya böyle bir ekonomik koşulumuz yok, burayı yok pahasına bize verdiler, burada oturacağız, yapacak bir şey yok diyor, gidiyor tekrar. Emine Salı maalesef hayatına küsmüş bir vaziyette orada yaşamaya çalışıyor. Doğum geliyor, zor bir doğum geçiriyor, bebeği oluyor. Baba ziyarete geliyor misafir gibi sonradan, kadıncağız bütün bu streslerle doğum yaptıktan sonra. Sonrasında baba tutturuyor. Diyor ki bu çocuğun adını Hatice koyacağız. Emine evin sahiplerini bildiği için, o olayları bildiği için, o kadının adının Hatice olduğunu bildiği için kocasına itiraz ediyor. Diyor ki hayır, Hatice koymayacağız. Ama baba anlaşılmaz bir şekilde Nuh diyor, peygamber demiyor ve bebeğin, kız bebeğin adı Hatice konuluyor. Bebek büyüdükçe, hareketlendikçe bebekle ilgili bir takım tuhaflıklar başlıyor. Bebeğin kendi kendine mırıldandığını, arkası dönük, duvara dönük oturduğunu, bazen sanki birisi onu ayağına almış sallıyormuş gibi bebeğin yerde sırt üstü yatıp kendisini sağa sola salladığını fark ediyor annesi ve bu işten çok tedirgin oluyor. Bir yandan kızını yanından ayıramıyor. Çünkü rüyalarında sürekli bebeğini kaybettiğini görüyor ya, mümkün olduğu kadar gözünün önünde tutmaya çalışıyor. Fakat bir yandan da kızının davranışlarından çok tedirgin oluyor. Aradan iki yıl geçiyor. İki yıl sonra bir gün Emine anne Hatice bebekle bağ bahçeye meyve sebze toplamaya gidiyor. Kızının koluna sıkı sıkı yapışmış. Çünkü sürekli korkuyor ya kızıma bir şey olacak diye. Fakat anlaşılmaz bir şekilde kız, Ayşe bebek, köprüden geçerken kızının kolunu sıkı sıkı tuttuğu halde Hatice bebek köprüden aşağı düşüyor, akıntıya kapılıyor ve boğularak yaşamını kaybediyor. Zavallı Emine kocası da yanında olmadığı için kızının defin işlemlerini tek başına yapıyor. Çocuk defnediliyor, para da yok. Bebeğin mezarının başına bir saç örgüsü, çocuğunun saçından kestiği bir saç örgüsü, ucuna da bir boncuk bağlıyor. Mezarının başındaki tahtaya bunu takıyor ve köyü terk ediyor. Ondan sonra tam kırk yedi yıl hiç kimse anneden haber almıyor. Emine kırk yedi yıl boyunca niye köye dönmedi, neden gelip çocuğunun mezarını yaptırmadı, bunu bilen yok. Bir gün sadece aniden çıka geliyor, kızının mezarının başına gidiyor. Aradan kırk yedi yıl geçmiş, o mezar yapılmamış, yağmurlar yağmış, karlar yağmış. Annenin mezarı bulması da bir olay oluyor, yok yani ortalıkta.
Neyse bir şekilde mezarı tespit ediyorlar. Mezarın başına e, çakılan o tahta artık zaman içerisinde yenmiş, böyle çubuk gibi bir şey olmuş. Mezar çökmüş, iyice oturmuş. Bu taraf mı mezar, bu taraf mı mezar, böyle bir karışık bir ortam. Fakat bir tek şey sanki daha dün bırakılmış gibi duruyor. Hatice bebeğin örülmüş saçı ve saçının ucundaki boncuğu. Sonrasında öğreniyoruz ki Emine'nin iki oğlu bir kızı daha olmuş ama onları da kaybetmiş. Sonra da kendisinden bir daha haber alan olmamış. Şimdi hani size başta demiştim ya, burayı aklınızda tutun diye. Burada bir antik kent var diye, hatırlıyor musunuz? Eve kasvet çöktü dedim. Antik kent var, Asartepe var, mezarlar var. Hı, şimdi oraya geliyorum. Hatice'nin, yani ilk bu olayları yaşayan gebe annenin hamileliği esnasında bu antik kentte bir takım mezar yerleri bulduğunu öğreniyoruz. Hamileliğinin ilerleyen dönemlerinde akranlarıyla, akrabalarıyla vakit geçirmek yerine Hatice'nin bu mezar yerine gidip oradaki mezar kalıntılarına yattığını, hatta bütün gününü bu mezarların üstünde uyuyarak geçirdiğini tekrar öğreniyoruz. Söylenen o ki bu eski, bu kadim mezarlara girmek, çıkmak, oralarda yatmak bir şekilde Hatice'yi ve ailesini lanetlemiş. Ve Hatice ile ailesiyle başlayıp bütün köye yayılan bu lanet de Asartepe köyünde bulunan antik mezarlarla ilgiliymiş. Yani gerçek sandığınız dünya düşündüğünüzden çok daha karanlık olabilir. Ve belki de bu hikayeler sandığınızdan çok daha sık yaşanıyordur.